Abi boyun ne? En başı nerede bunun? Ay, sıfatını öptüğümün. Bu Lionel'ın kardeşi olsun. Adı da şey olsun. Şerafettin. Tabii. Yani öyle insana böyle isim. Aa, lan, ana. Ya ben bunu okumak istemiyorum. Eminim ki siz de okumak istemiyorsunuzdur. Boş yapıyor. Prens var bir tane. Zorbalık yapıyor işte çiçeklere falan. Bu gerizekalı da sonra neden böyle? E bu hikaye okursa tabii böyle olur. Ne diyor? Çık ve kapıyı kapat. Ya açık bırakırsa? Salak ya. <laughs> E, ha tamam, çıkıp kapıyı kapatmamızı bekliyor. Paşama bak ya. Şimdi evet, tuvalete atacağız. Bu... Ah dur tamam. Ya ben nereden bırakıp şey yapacağımı unutuyorum. Ha, tamam. Ha, kapağı indirmiş. Tamam. <laughs> Burada kalacak mı? Sifon çek nerede? Dur dur, baga girdi. Sifonu aha. Heh, tamam. <laughs> Evet, bugün Layla yapmak istediğimiz bütün her şeyi buna yapacağız. Şimdi takmasam suç bende mi? Kalsan öyle. Buraya. <laughs> Oha! <laughs> Tamam, okumuyorum gene. Gene bu sefer de tavşana şey yapıyor. Hop hop. Bak çocuk. Okumaya da bilirim canım istese okumaya da bilirim hani. Çık ve kapıyı kapat. Kalmaya meraklı değilim zaten. Lan. Bir rahat yok ya abi. Kardeşim imzamı almadınız. Bozuk çıkarsa iade ederim. Ben gör <laughs> gönderdim kanka. Teşekkür ederim Efe abi. Yani çok ihtiyacım vardı. Teşekkürler. Luke atmış imzayı evin direği olarak. Hmm, evimizin direği. Tamam. Abi uyudun mu hemen? Bak gene reklam gelecek. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli bir tosta ne dersin? Peynirli tost yapacaksa ben giderim direkt bunu alayım. Arasında koyarız yani kaşarlı tost olur biraz ama. Çocuk adam salam ister misin çocuk adam? Kapat abi. <clears throat> <clears throat> Ya. Çocuk adam. Ne, benim tostumu ne yaptınız? Abi emek harcadım ben onu. Bu ne oğlum? Çıkılmaz İngilizce sınavı gibi. Iy tipe bak, ben sana böyle yemek verir miyim? Efekan yapma oğlum. <laughs> Ne kalacaksın? Ananı. Geliyorum Şerafettin. Bir sakin ol yavrum. Ne istiyorsun koçum? Bebeği sakinleştirin. Bence bebek yeterince sakin. Benim sakinleşmeye ihtiyacım var. Nur topu gibi bebek maşallah. Tabii. Şerafettin nur topu. Yok olmasın. Beni yükseklere yükseltiyor. Çek içine beni bebeğim. Ha, hocanın en uslu çocuk dediği pik mi kızı tek kalır. Ya. Yukarıya gitme. Ben bir Türk'üm kardeşim. Ama işte bak boşuna şerafettin demek. Şar, şar, şarrafettin. Aha. Bunlar kesin CapCut kullanıyor. Bak gördünüz mü? Çalkalama efekti koymuşlar. Yani illa diyorsun ki abla gel diyorsun. Gel diyorsun yani. Tamam kanka, en iyi şeytan sensin. Hazır mısınız gençler? Kanka. Aha göt ol Şerafet, özür dilerim. Koca kafa modu aç. Aa, çok iyi dur. Tamam. Tamam. <laughs> Annesinin bir tanesi. Ne güzel bakıyor kurdan olayım. İşte diyorum ya, wolf bakışlım. Birinci Luka, ikinci de Şerafettin. Abi şimdi bu ne biliyor musun? Babaannemin resmen anahtarı saklama yeri yani. Abi ben haber izlemek istemiyorum. Ben ben siliket istiyorum. Nerede? Ama burada yok ki. Ama burada yok ki. Ama bir zekalı bebek. Aha, skibidi tuvalet. Geliyor, hazır mısınız? Ya abi, selamünaleyküm bebek. Şerafet. Hazır mısınız? Ha ha ha. Zırla. Şey para biriktiriyorum, FNAF alacağım. <laughs> FNAF senin ben ebenin olmasın. Şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız gençler? Aa, Kıskan Veledistan. Sliket'in yayınları çok güzel. Ha ha ha. Zor top. Ha. Şuradan bir nah çekmeyi çok güzel. Bir dakika. Şöyle güzel bir...
Tamam. Kıyıların karşısında uzak diyarlarda. Ya ben bunlardan şiir yazarım ya. Deprem oluyor Allah. Oğlum ne yapacağım ben? Kara kediyi takip et. Ha, biliyorsun işini. Ne? Aşkım. Kara kedim. Neredesin? Oy oy oy. Evet, şair burada ne anlatmak istemiş? Şair burada e, Şerafettin'in ablası gibi şeref olduğunu, yani şeref devamlı biliyorsunuz olduğunu anlamış. Biliyorsun işini, belki yılan tavus kuşu da takip edebiliriz.